Ben Haluk Yıldız, S K M Akademi ve S K M Küçük Sahne Tiyatro Koordinatörüyüm. Geçen hafta duygu geçişleri üzerine konuşmuştuk. Ne yapmıştık? Gülerek ve öfkeliği yapmıştık. Bugün de alaycı üzerine oynayarak anlatmaya çalışacağım efendim. Sülo! Ne haber Sülo? Ne oldu? İyi misin? Hani ne oldu? Atıyordunuz beş tane, üç tane. Ne oldu kardeşim? Uzaktan bağırıp çağırmak biraz palavraya giriyor. Bu işler öyle olmaz. Yok üç atarız, yok beş atarız, yok sekiz atarız. Siz hiçbir şey atamazsınız kardeşim. Bizim takım var ya süper süper. Bizim takımın oyuncularını Real Madrid istiyor, Barcelona istiyor. Hey yavrum hey. Süleyman sen git de kumda oyna kardeşim. Sizin takım ancak kumda oynar. Başka hiçbir tarafta oynayamaz. Bizde bir Selahattin var. Stoper böyle bir gidiyor, bir geliyor. Arka tarafı siliyor, süpürüyor. Bir de orta sahada playmaker Cengiz harika. Tık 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 tık. Adam metrik paslar atıyor be. Metrik. Hey yavrum hey. Sizin o kaleci var ya, ben onu halde karpuzcu yapmam, karpuzcu. At karpuzu düşürsün kırsın. Bu mu kaleci sizin? Hadi be. Bizim Güven nasıldı Güven? Cengiz korner atıyor. Top geliyor. Güven'in eli yerde, ayaklar havada bir çakıyor. Şak diye gol. Siz gidin kardeşim kumda oynayın, kumda. Bizimle makara geçmeyin. Adamla böyle makara geçerler.